Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok çok lezzetli bir tarif yapacağız. Tarifin baştan ismini söylemek istemiyorum. Sonlarda sizlere de sürpriz olsun istiyorum. Umarım tarifi beğenirsiniz. Kanalıma halen abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hemen tarife geçmek istiyorum. Tarife geçmeden önce lütfen eğer istediğiniz tarif veya aklınızda değişik bir fikir varsa yorumlar kısmında bana ulaştırmanızı rica ediyorum. Ve hemen tarife geçiyorum. Bir tencerenin içerisine iki buçuk su bardağı kadar su kattım. Kaynamasını beklerim ve üzerine bir çay bardağı kadar ev yoğurdu veya hazır yoğurt katıyorum. Ben kendim evde süzme yoğurt vardı, onu kullandım. Sizler isterseniz dediğim gibi hazır yoğurt da kullanabilirsiniz. Hiçbir farklılık göstermiyor. İçerisine yetmiş beş gram kadar tereyağı kattım. Tereyağı biraz oda sıcaklığına gelmesini beklerim ve bu şekilde içerisine ekliyorum. Eğer elinizde tereyağı yoksa içerisine bir su bardağı kadar sıvı yağ kullanmanız da yeterli olacaktır. Ben bir çay bardağı kadar sıvı yağ ve yetmiş beş gram kadar da tereyağı kullandım. Ve bu şekilde daha daha lezzetli oluyor. Çünkü tereyağının has lezzeti içerisine siniyor. Ve daha sonra içerisine iki su bardağı kadar mısır unu ekliyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ekler hamuru gibi bunu da tüpte yapıyoruz ve çok çok basit bir yapımı var. Umarım hepiniz denersiniz. Bence muhteşem bir tarif. Kahvaltılıklarınızın yanına çok çok yakışacağına inandığım bir tarif. Ve şöyle hamur kıvamını aldıktan sonra tencereyi ocaktan alıyorum. Ve tencerenin içerisinde hazırlamış olduğum hamuru bir kabın içerisine aktarıyorum ve soğumasını bekliyorum. Yaklaşık bir on dakika kadar bu şekilde soğudu. Daha sonra içerisine yumurtaları katıyorum. İlk baş bir adet yumurta kırıp güzel bir şekilde çırpıyorum. Daha sonradan da iki adet yumurta ekliyorum. üç adet yumurtayı böyle çırpıcı yardımıyla güzel bir şekilde çırpa çırpa katıyorum. En sonuncu yumurtayı da içerisine kırıp bir spatula yardımıyla içerisinde homojen bir şekilde dağıtıyorum. Umarım tarif hepiniz için faydalı olur. Aklınızda eğer soru işareti varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Her daim sizlere sorularınızı cevaplamaya çalışıyorum. Ve içerisine bir adet daha yumurta kırdık. Toplamda dört adet yumurta kırdık ve yumurtaların oda sıcaklığında olmasına dikkat edin lütfen. Ve bu şekilde spatula yardımıyla içerisinde güzel bir şekilde dağıttım. Ve harcı bir adet sıkma torbasının içerisine kattım. Sıkma torbasının ucuna da yıldızlı bir başlık kattım. İstediğiniz başlık kullanabilirsiniz. İsterseniz başlık kullanmadan da yapabilirsiniz bu işlemi. Dediğim gibi sıkma torbasına kattıktan sonra ekler gibi uzun ince şekiller verdim ve bu şekilde çıtır çubuklar elde ettik.
Ve gördüğünüz gibi alt üstü çok güzel bir şekilde pişmiş. Ben bunun yanına peynir sosu hazırladım. Peynir sosunun içerisine zeytin, peynir, birazcık da maydanoz ekledim. Daha sonra da hafif yağla birlikte karıştırıp güzel bir sos elde ettim. İçerisine biraz da baharat kullanmayı tercih ettim. Sizler istediğiniz gibi bir sos kullanabilir veya krem peynir, herhangi bir peynir yardımıyla da böyle tüketebilirsiniz. Bence çok çok lezzetli. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir tarifti. Kardeşlerim bayılarak tüketti. Sizler de umarım denersiniz. Allah'a emanet olun.